Selamun aleyküm.
Dostlarım merhabalar, hoş geldiniz. Arkadaşlar sıralı maçtayım. Ee, bir bonus videosu çekelim. Global on, on dört müyüm, on beş miyim, neyse, neyse işte bilmiyorum. Diğer hesabım Global on dört ya da on beş arkadaşlar şu anda. Oradaki maçlar biraz basit geçiyor dediniz diye bir solo video atayım. Gerçi ikiyim şu an. Solo değilim de. Neyse e, işte beş girmedim. Onun harici bir video atalım dedim sizlere. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar bu M T C maçlarından dolayı izlenmeler bir tık düşüyor. O yüzden dün video atmadım. Yani bir tık gecikti ama olsun. Sizlerden ricam arkadaşlar bu videoya güzel bir like atmanız güzel insanlar. altı yüz like hedefimiz olsun ama bu sefer yapalım. Çünkü diğer videolarda yapamamışız. Biliyorsunuz keşfetimiz açılıyor. Abone olarak da bu kardeşinize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. on bir bin üç yüz aboneye doğru ilerletirseniz beni çok mutlu olurum. Teşekkürler. Yakın zamanda bir çekiliş yapacağız. Haberiniz olsun. Oraya girmezsiniz bence. Aman diyeyim Angela. Öyle işte. Şimdi karşıda güzel pikler var. Ee, Atlantis alacağız buraya her türlü. Zırh delme alacağız. Doğa rüzgarı almam gibi görünüyor. Onlar zaten saldırı hızı build ile yok ede yok ede oynayacağız arkadaşlar. Siz benden yine kritik saldırı videosu bekliyorsunuz ama. Ne oluyor lan? Vur kral kafasına. Bir dakika. Siz benden saldırı kritik videosu bekliyorsunuz ama arkadaşlar benim okul son dönem biliyorsunuz. Bazı dersler var ve yoğun, biraz ağır. O yüzden onlarla uğraşıyorum. Bir türlü zaman bulamıyorum. Videoyu bile zor çekiyorum. Öyle işte. Halledeceğiz ama. Hepsini halledeceğiz. Hepsinin sırası var. Burada ölmeden güzel oynadık. Bir tane skor aldık. Angela can basmasa bir tık yatıyorduk da. Biraz vurayım sana. Ha, sattı bu. Peki. Niye ölmediğini size söyleyeyim. Flash attığı zaman W'm işlemedi. Ben direkt W ulti auto bastım. Hani e, o zaman diliminde doşlayamazdı zaten. Flash attığı için W gitmedi. O, ultiyi de auto bastığımız için çocuk yememiş oldu. Olsun olsun, sıkıntı yok. Kaplumbağa buff'ı aldı. Keserdik bunu da, kaplumbağa buff'ı aldı. Zorlamak istemedim arkadaşlar. Birazcık daha üzerine vurup kesip Q ile kaçabilirdim oradan da. Kaplumbağa buff'ı bozdu işi. Flash'ını aldık ama sıkıntı yok. Burayı hemen iteceğim, tüyeceğim. Leomord'dan görüşüm yok. Gelirse ölebiliriz. Ormanların erken oyunları güçlü arkadaşlar maalesef. O yüzden çok zorlamaya gerek yok. Şöyle sakin sakin takılalım. Bizim ormanları falan alalım. beş değiliz. Kendimiz öne geçelim. Ne demiş Lia solo girdiği zaman? ikiyiz şu an. Ee, ne demiş? Abicim çalıyorsun orayı burayı. Kasıyorsun taşıyorsun. Dur bakayım. Ulti atmaz herhalde bu bana. Xborg iki sıfır, Orman iki sıfır. Aa Lucas sıfır üç ne diyorsun? Kral bu meta hero'suyla sıfır üçü nasıl başardın? Kurban oldum. Yok abi salmamak gerek gerçekten.
Bunlar beni keserler ha kule altı. Orada bir daha var. O da gitti muhtemelen. Angelo ulti attı ama. Kral daha niye devam ediyorsun? Çıkmışsın işte ya. Bu insanlar neden böyle? Ya çıktı oradan, anladım bak, haritadan gördüm. Çıktı oradan sonra gitti geri girdi yani. Ne yapıyorsun kral, beni mi keseceksin? Ben diğerlerine benzemiyorum ha. Haberiniz olsun. Ben öyle takımdakilere benzemem ha. Benim vurduğum yerde bir şey çıkmaz yani. Dikiş mikiş kurtarmaz. Ona dikkat edin krallar. Bir tane daha. Sağa doğru gitse. X-Borg kral pardon. Sana saygımız sonsuz kral. Bir hareket hızı alalım. Ölmem herhalde, kalkan basmayacağım. Geri gelir mi ki arkasından? Gelirmiş. Öldük ya. Keri gelir mi gelmez mi emin olamadım. Riske atmasam iyiydi ama attık. Yapacak bir şey yok. Gelmese keserdik X-Borg'u. Kalkana güvendiğim için oynadım da maalesef olmadı. Sıkıntı yok. Keri'yi de kesmiş olduk. Asist aldık oradan. Angelo üç sıfır oynuyor maşallah. Ama farmımı kesmesen iyiydi sanki. He kuzum. Hala vuruyorsun mor kaplan. Gerçi artık alamam. Ulti de atmak istemiyorum. Gerek var mı ya? Belki yetişiriz bir ihtimal. Gitmeyeceğim de. Yanlış oynuyorlar arkadaşlar ya. Buldukları yere giriyorlar sürekli. Böyle olmaz ki. Keri'yi gördüm. Diğerlerini gördüm. Yani orada devam etmenin hiçbir anlamı yok. Yani niye kaplumbağa gidiyorsun ki sen? Neyse sıkıntı yok. Hallederiz. Biz taşıyacağız. Bir tur daha iteceğim. Midi verdik. Şu diğer itemi de bitireyim. Bundan sonrasında ben taşıyacağım. Merak etmeyin. Böyle videolar daha çok hoşunuza gidiyor. Lia can çekişsin değil mi? Lia hep zorlansın Lia. Lia neler yapıyor solada? beşte kolay kasılıyor Lia değil mi? Lia can çekişsin. Ulan siz yok mu siz? Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hallederiz. Siz bir altı yüz like'ı zorlayın arkadaşlar. Gerisi bizde. Şurayı ittik. Güzel. Ayakkabıyı büyü direncine abanalım. Şimdi diğer itemi de bitirmem lazım. Şöyle tam anlamıyla e, seri seri vurmam için. Lucas hala ölüyor kral. Kral sen de pek işim yok. Tamam, farmı ittik. Orayı aldık. Hemen buradan tüyelim. Leomord yedi bir oynuyor. üç sıfır X-Borg var. Shutdown lazım bize de. Şu an onları kesemez ki benim hero. O kadar güçlü değil. Ha, bunu keseriz aslında ama. Dur bakayım. Abi takıma güvenemiyorum ki. Takımda kimsenin farmı yok. O yüzden direkt önde biz kalıyoruz. Fight atmamam lazım benim ya. Ya dayı niye bitmiyor bu?
Ölme ihtimalim yüksek ama şunu alırsam eğer, şöyle bir şey yaparsak, aa, vurmam gereken birilerine vurmam lazım. Tamam, güzel kaçtık. Şu diğer itemi de bitireyim de ondan sonra ben kendime geleceğim. Bunları burada bir tık satacağım. Canım yok, kalkanım yok. Adamları eksiltmek için böyle oynamam lazım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bir de açamayacağım muhtemelen. Hemen alta gideyim. Ulan bir beni korumak için mi yaptınız? Çıkaydınız keşke. Abi satın yani, böyle gerideyiz zaten. Fight'lara gerek yok ki. Neyse. Diğer milyonlar biriksin, öyle görüş vereceğim şurada. Böyle nasıl kazanacağız la biz? Fredrin de kötü, şey de kötü. Bir yanda kafama çökerler mi? İhtimaller dahilinde. Hemen tüyelim arkadaşlar. Üste gideceğim. Farmımız iyi. A D C diff'i koyduk ama orman kötü, şey kötü. sıfır altı sıfır beş. Benim mid de sıfır dört. Onda yapacak bir şey yok ki. Ne yapsın? Orman yok, X P yok. Önde kalıyor. Luxin zaten önde yobaz hero'lara ihtiyacı olan bir çar. Yapacak bir şey yok ya. Halledeceğim ben. Ben taşıyacağım. Üzülmeyin.
İğrenç kokusu tüm
Şuraya bir tur daha itersem. Gatot bana mı geliyor? Gözümüz haritada. Hemen çıkalım buradan tekrar. Böyle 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 dağıtacağız arkadaşlar. Gatot şimdi oradan kafasını gösterir. Aynen öyle. Şu an tüm farmları bana salsa takım iyi bence. Angela da bana ulti atarsa bu oyunu ben taşırım. Şuna baksana, X P'den bile iki level diff yemiş bizim ormancı. Yapacak bir şey yok. Carry'i keseriz değil mi? Carry dolaş almış. Kral onun için biraz erken değil mi sence de? Ya saldırma artık ya. Niye saldırıp duruyorsunuz oğlum? Ben adamları dağıtmaya çalışıyorum. Siz saldırıyorsunuz yani. Ne anlamı var? Şuradan patlamayı alacağım. Ha, değmedi lan.
Işığın aksine çukur kimseye sırtını dönmez.
Şurada tüyelim. Abo yakalandık. Geçmiş olsun. Diğer tarafa gelir dedim ama. Şunu shutdown'ını alırsam güzel olur bence. Kral seni keseceğim ya. Oo, Leomord işi bozdu birazcık. Şöyle. Ah, Keren'in olduğu yere Q gitseydi var ya. Ya sizi var ya sizi ya. Arkadaşlar savunma yapar mısınız? Sadece.
Oğlum lan tam o şeyi Kerry'nin oraya Q atsaydım çıkardım ben oradan. Hatta birini bile kesebilirdim. Neyse tamam, sıkıntı yok. Halledeceğiz dediğim gibi. Ee, Lord'dalar.
Nerede kalmıştım?
Nasıl oynayacağız Lord'a?
Ölüm mızrağı.
Kral red kesiyor ya. Aa, red'i çaldım yanlışlıkla. <laughs> Kanka bilerek çalmadım.
Savaşım asla bitmeyecek.
Dur bakayım. Lord nereden gelecek? Mid'den.
Asla.
Ulan yanlışlıkla bile red çalıyoruz ya. Şuradan bitirmeyi deneyeceğim. Başka yol yok ki bunun. Ya geri ya. Ya abi yazıyorum ya. Lan yazıyorum yazıyorum ya. Eşek misiniz siz?
Biraz
Ya ben sizin beyninize ya. Aman. Nasıl tutacağım ben burayı?
değer verdiğim her şey elimden alındığında geriye sadece
X-Borg'a bayağı bir vurdum arkadaşlar da. Bu da bana vurdu. Güzel. Tamam. Şurada muhtemelen hesaplarıma göre. Güzel. Sayısalcıyım oğlum ben, hayırdır. Şimdi biri gelirse ölme ihtimali... O adam, o adam on yedi oynuyor ya. Bizimki sıfır sekiz. Böyle orman diff mi olur dayı? Kurban olayım Mobile Legends. Bu kadar da değil ya. on yedi nerede? sıfır yedi nerede?
gerçek bir savaşçının yara izi göğsünde.
Dur bakayım. Joy deneme kral. Yok ederim. Oradaydı da şurada bekliyordur. Ha, burada değilmiş lan.
O lanet suyu aklımdan çıkaramıyorum.
Tamam.
Ne kadar uğraşırsam uğraşayım.
Ha, saplasam güzel hasar atardım da olmadı. İyi, Angela şey yapmıyor.
Gerçek bir savaşçının yara izi
Bu eşekler gibi en önde durmuyor. Geri gelin geri. Açılmayın abicim. Minyonları tutun sadece. Bu da bitti. Şu an <laughs> ya Allah'ım bak saldırıp duruyor ya. Kafayı yiyeceğim şimdi var ya.
iğrenç kokusu tüm vadiye sinmiş.
Bana gelecekler de nasıl çıkacağım ben buradan?
Şey ölü.
Şöyle bir kayıt atarsam. Ya çar adama bu. Yapamıyorum istediğimi. Bak sinir oldum. Keri'yi fokuslayamadım. Gatot öndeydi. Gatot'a vurmam gerekiyordu. Bu sefer bu flash attı. Canım kalmadı. Gatot'a göre konum alayım derken ki öldük zaten. Menzil yok ki. Menzil olsa Keri'yi fokuslar keserdik direkt. Neyse tamam, yapacak bir şey yok. Geri geri. Güzel kardeşim geri. Kemer almış. Daha kemerde stack kasabilecekmiş gibi kemer almış. Allah'ım ya Rabbim ya. Ben buraya Midas mı alsam? Keri de itemleri bitirdi beni. Sıkıntı ki. Lord varken tersi deneyeceğim arkadaşlar.
Nerede kalmıştım?
Yoksa sıkıntı bir maç. Duvar rüzgarı var Keri'de. Ona dikkat edelim de arkası var mı acaba bunun? Burada kafasını atlasak direkt. Varmış. Tamam. Para biraz, biraz daha biriksin de.
Savaşım asla bitmeyecek. Asla.
Hadi Joy buradan gel. Ya geri geri geri. Ya saldırmayın, saldırmayın artık.
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Geri çekil.
Tamam, aklımı koru ya.
Ait olduğum yerdeyim. Savaş alanında. Bir düşmanı katlettin.
Hepsi bana geliyor. Görüş yok haritadan.
Işığın aksine bu kimseye sırtını dön.
Arkadaşlar yapacak bir şeyim yok ya. Yani bu riskleri almam gerekiyor. Yoksa hiç kazanamayacağız. Şu an ben burada ekstra denemesem Lord'u vereceğiz. Bunlarla da Lord savunamayacağımız için. Mid'de de Zuxin var, öyle ani bir hasar değil. Yani Faşa olsun, Sicilian olsun eyvallah da. Geri geri. Ona da işte dediğim gibi def atacak pik yok. E saldırsam bunlar eşek. Girecek pik yok. Kaldım arada bilmiyorum yani. Şunu bas alalım yani Leomord'a falan basarız. Baksana şunun oynadığı Lucas'a.
Nerede kalmıştım?
Şunların ultisi bitince bir deneyebilirim ya.
Ölüm mızrağı.
Şimdi tam zamanı. Yapma be. Bir dakika.
Ölüm mızrağım için can atıyor.
Şu carry'e göre fokus. Tamam. Carry'i falan kesersek oyun biter de. Gel buradan gel. Devam devam devam. Doğayı basmadık. İtemleri satmama da gerek yok. Ben burayı yok ederim şimdi.
Çukurla yüzle.
Bence ana kuleye kadar aldık. Diğerine Joy mu? Tamam.
Değer verdiğin her şey elinden alındığında geriye sadece intikam kalır.
Tamam. Flash'ını aldım. Bir tane daha açmamız lazım da. Güzel. Bir işe yaradı kral. Burayı da açtım arkadaşlar. Geri. Biriniz oraya. Bir daha ben alta. Tamam güzel. Sıkıntı yok. Yavaş yavaş işleyeceğiz.
Değer verdiğin her şey elinden alındığında geriye sadece
Lucas oraya kessin. Lucas'ın ilk kill'i on beş dakika oldu. Böyle bir meta çarıyla ilk kill'i nasıl dakika on beşte alır bir insan evladı? Benim akıl sağlığım el vermiyor.
ölüm mızrağım için can atıyor.
Neyse tamam. Sıkıntı yok. Halledeceğiz hocam. Lia'nız var. Relax. Lia'nın musu kalındır. Arkadaşlar like atmadıysanız çok ayıp etmiş olursunuz. Abone olmadıysanız yine ayıp etmiş olursunuz. Keşfetimizi açmamıza yardımcı olun ki kanalımız büyüsün. Bu Moskov'dan T R şey olmasın. Mahrum kalmasın. <laughs> Geri doğuyor. Benim buradan gitmem bir şey ifade etmeyecek. Base'e de gitmeyelim.
Ben bunu keserim de. Ne yapıyor la bu deli? Yavru ne yapıyorsun yavru? Deli misin? O kadar da değil. Sen beni nasıl keseceksin soloda? Kalkanım var, doğan var. Oyun bitti bu arada. Bu oyun böyle oynanır hocam.
Daha hızlı. Bu yeterli olur. Öfkemi hisset. Ölümü kucakla.
Güzel. Minyon var mı? Vur. Arkadaşlar. Nos nedir? Nasıl oynanır? <laughs> Siz bu videoları seviyorsunuz farkındayım ama beni yoruyor yoruyor. Ben her türlü taşırım. <laughs> Tabii kaybettiğimiz olur. Ona bir şey yapamayız da. Taşırız ama. Aba ne ya? Taşırız baba. Sıkıntı yok yani. Relax. Lia'nız var lan sizin. Oğlum sizin Liamos'unuz var. Güzel izleyiciler. Yaptık şovumuzu. <laughs> iki dokuz <laughs> ağlayacağım. Şunu reportlayabilir miyim? Fred yine gümüş almış. dört altı. Seni de reportlayacağım. Angela güzel oynadı. Dediğim gibi midin de suçu yok yani. Orman yok. X P yok gördüğünüz gibi, ne yapsınlar? Bir tane Angela bu kadar olur. Ha, şuradan dolayı mı? Yok. Arkadaşlar neyse görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.